İşte gidiyorum Çeşmi Siyahım. İşte gidiyorum Çeşmi Siyahım. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da, Ağrı Dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Ağrı Dağın eteğinde uçan güvercin olsam, türkü olsam dillerde, cano cano diyar diyar dolansam. Drama köprüsü Hasan, dardır geçilmez be Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Dere geliyor dere, ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelelli. Al beni götür dere, ya lelel ya lelel, yarın olduğu yere ya lelellim. Ağrı Dağın eteğin. Ay böyle yapacağım. Orayı unutuyorum. Dardır geçilmez be Hasan olmadı. Hasan geçilmez be Hasan, dardır salla. Ritmi salla. <laughs> Salla. Geçilmez. Bu ritim gidiyor aşağı, böyle kaya kaya gittim. Kamera <laughs> bardağı buzdağı gibi sadece şu kısmı görünüyor gitti.
Niye böyle oldu?
Geçi. Ay, gidi gide kayıyor ya bardak. Ucu görünüyor. Niye böyle? Ağrı Dağın eteğinde. Rahatsız oluyor mu? Emre. Rahatsız oluyor mu? Doğrusu. Bitmedi, yok. Burayı da alayım mı? <laughs> Alıyorum bak buraya.
Hikaye diyor çok eksik kalmış diyor. Bir ekşi sözlük.
Çayları var atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Atamızdan yadigar biz. Ay ne oldu bu, gitti görüntü. Ay. Ağrı dağın eteğin olmaz. Olmaz of aman. Sen de böyle izliyorsun diye geriliyorum işi, hani rahatsız ediyorum seni diye.
İzlemiyorum ki seni.
Hasan bir tas içilmez. Hiç böyle olmuyordu ya. Garip.
Hı?
Hiç böyle olmuyordu. Çası var, bağı var, ayvaz. Uçtu gene, uçtu gene. Bu uç, uçacak bu şart. Şart diyorum ya.